Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere örgülerimizde sonradan ilik açma nasıl yaparız ufak bir video ile anlatmak istiyorum. İlik açmayı unutmuş da olabilirsiniz, sonradan fikir değiştirmiş olabilirsiniz, açmak istiyor olabilirsiniz. Bu birebir lastikte ya da ikiye iki lastikte de aynı yöntemi kullanabilirsiniz bu şekilde. Haroşa örgüde de bu şekilde iliğimizi açıyoruz. İlik açarken kesmek, biçmek kesinlikle yok. Sadece tığ kullanarak iliklerimizi açacağız. Şimdi birebir lastikteki iliğimizi nasıl açıyoruz seyretmeye başlayalım.
Kesmiyoruz.
Kesmiyoruz. Hiçbir şekilde iliklerimizi açarken ipimizi kesmeyeceğiz. Bakın tam düz örgünün ortasından açacağım iliğimi. Şöyle bir tane ipi çekiyoruz. Sırasıyla birkaç tane ipi böyle gevşetelim. Arada gördüğümüz ipler bakın. Gayet geniş oldu. Birkaç tane de aşağı doğru yapacağız. Büyüklüğünü ne kadar isterseniz o şekilde ayarlayabilirsiniz. Bakın bu şekilde açtık. Arkasını çeviriyorum. Şöyle üç yukarı için, üç aşağı için kullanalım. Üçüncü ilmeğimi de aldım. Ve bakın bir açıklığımız burada oluştu. Şu ilmeğimize bir ip geçirelim. Tekrar kaçmasın. Buradakinde de yine aynı işlemi yapacağız. Bakın alttan çekiyorum ilmeği. Şöyle düzeltiyorum yönünü. Sıradaki üçüncü ipimi de geçirdim. Ve bakın iliğimizi açmış olduk. Daha da büyütmek istersek Bakın. Şimdi şu ilmekleri ne yapacağız? Kendi ipi kalın bir ip. Ben ipimin katını açıyorum. Bu ilmeğimden ipi geçirdim. Hiç dikmenize bile gerek yok. Bu şekilde bağladığınız zaman da sağlam olacağını düşünüyorum. Şöyle ilmeklerimin altından bir, iki defa geçiyorum. İpimin tekini buradan geçirdim. Diğer ucunu da yine aynı şekilde diğer açtığım ilmeğin ipi çıktı oradan. Bakın bu şekilde geçirdik. Sağlam bir düğüm atıyoruz. Ve hemen şu kısmı yapmıştık. Dibinden kesiyorum. Şuradaki ipimizi de keselim. Örgünüz bir iki yıkandıktan sonra zaten buranın formu tamamen düzelecek. Bakın yine şuradaki ilmeğimiz de aynı şekilde. Bu ip kalın olduğu için ben katını açıyorum. Yine aynı şekilde ilk önce ilmeğimizin içerisinden geçiriyoruz. Daha sonra da ilmeklerin birkaç tanesinin altından geçirelim. Düzeltiyorum. Bu şekilde birebir lastiklerde ya da ikiye iki lastiklerde kullanabilirsiniz. Dikeylik. Burası geçmemekte kararlı. Ben de kararlıyım.
Yine burada da sağlamca bir düğüm atıyoruz. Dilerseniz dikebilirsiniz de o ilmeği. Ama böyle basit bir yöntem varken şöyle bakın, herhangi bir pürüz olmadan iliğimizi açmış oluyoruz. Şimdi de haroşada iliğimizi nasıl açacağız onu göstereceğim. Buradan ben hazırladım. İpimizi böyle genişletiyoruz çekerek. Yine herhangi bir işlem yok. Kesme, biçme. Şu ipimin devamını bulacağım. Bakın burası. Şuradan şöyle bakın bayağı bir genişledi. Böyle çekiştire çekiştire kendiliğinden açılıyor böyle ilmekleri çekiştirdiğiniz zaman. Burası zamanla kapanır diyeceksiniz. Yine dikey ilikte olduğu gibi kapanmamasını sağlayacağız. Buradan kesmiş olduğum ipimi ayırdım. Bir ilmeğin altından geçirdim.
Sıkıca bağladım. Bir tarafı hazırladık. Şimdi diğer tarafta da yine ipimizi gevşettik. Bakın gayet rahat bir ilik oldu. Bu ipimi de yine geçirdim. Arka tarafına bakıyoruz. Bakın gayet düzgün. Yine parça ipimi aldım elime. Şu ipin sarkacağını düşünürseniz şöyle geçirebilirsiniz. Bağlamadan bakalım. Bakın. İpimin bir ucunu buradan geçiriyorum. Diğer ucunu da yandaki dişten geçiriyorum. Aynı yerden geçirmiyorum ki bağladığımız zaman tekrar çıkmasın. Ve makasımızla şöyle dipten keselim. İlik açmayı unuttuysanız ya da sonradan ilik açmak istediyseniz bu yöntemi güvenle kullanabilirsiniz. Örgümüzü kesmeden. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videolarımı beğeniyorsanız like atarak, yorum yaparak, kanalıma abone olarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Abone olduğunuz zaman yanındaki zil butonuna tıklarsanız yeni videolarımdan hemen haberdar olursunuz. Abone olmak tamamen ücretsizdir. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.